Bir de bu var abi sana.
Wall of Flesh Mask geldi, onu takalım mı? Gelmiyor.
Ranger oynayacak var mı?
Ben oynayacağım.
Wrench işte şey Kayra.
Kayra.
Range Kayra.
Kayra şey Sefa abi attım.
Varsa alırım.
Şeye gidiyor.
Tamam verdim ben onu.
Space Gun'ı niye bana verdin oğlum?
<laughs> Niye mi verdin? Çöp çünkü.
Senin ağzına sıçayım.
Oh be,
Atıyorum
Aç.
mini, mini shark, mini Shark'tan daha güzel bir tarama
öyle.
Evet o bu arada daha iyi. Nişak'tan.
da üçlü üçlü sıkıyor. Famas bu.
Ama bir mermi harcıyor sadece.
Neredesin sen?
Ya bende sınırsız mermi var.
Gel bak sana şunu vereyim ha. Vardır belki ama. Şundan da varsa.
Aa kalp çıktı.
Geliştirip kullanabilirsin onu.
Oo bu güzel oldu bak.
Daha fazla vuruş.
Ha, hammer'ı da alalım.
Bu neymiş? Handgun.
Onu şeyle güçlendirebiliyorsun Hearthstone'la.
Lan. Eşya satacak N P C kalmamış neredeyse.
Hepsi ölmüş.
Bir şurada merchant kıl payı kurtulmuş la adam burada durarak.
Voodoo'ları satabiliyoruz mu?
Evet, iki silver ediyorlar. Ben şu an onları sattım gelip.
Lan altmış gold var üstünde. Bunlar gitmesin. Hızlıcı çok. Hızlıcılara yakalanmıyor.
Voodoo'nuza da size de bu.
Bu ne ya? Kapkara kıran şey.
Ee, büyücüyü nerede buluyorduk biz? Örümcek yuvasında mı buluyorduk?
Ha, onları da bakayım.
Büyücü rastgele bir yerde bulabiliyorsun.
Aa şey lazım.
Hunter Potion varsa Hunter Potion var.
Sandık lazım ya.
Daha ne sandı abi? Her yer sandık ya.
Niye?
E, oraya koydum ya ben şeyleri, kostümleri.
Ben şu Wall of Flesh'ini içtim.
Hunter Potion iç abi ulaş. Aa, bu çok pahalı ya. Bunu da yanında taşırsan üç tane ekstra alanın oluyor ya oyunda. Yani gerçekten fazla.
Neydi?
Ee, yanında bir de neydi bunun ismi? Kıracağım abi. Kırayım mı? Şu an kullanıyor musun?
Ne?
Şunu.
Zemin buz olmayınca çok kötü oluyor ya.
Niye kırdın oğlum?
İsmine bakacaktım abi, ondan kırdım. Ne ismi bunun? Yani safe. Safe var ya. Safe'i de yanına taşırsan ekstradan bir tane daha yerin oluyor.
Kasa.
Piggy Bank'le Vortex şeyin yanında.
Aynen.
Tamam, ondan yapalım.
Yapmıyorsun. Alıyorsun.
Satın alınıyor.
Satın alıyorsun yirmi iki gold. Var mı para?
Ben de on yedi gold.
Tamam, nerede o? Ondan da alayım bir tane.
on yedi gold.
İyiymiş.
Ya ben şimdi şey oldum ya be.
Hangisi yapalım?
Değişik oldum anasını satayım. Güçlü karakterden buna geçince ben onu oynayayım mı? Bütün oyun boyunca.
Yok yok, olmaz öyle. O zaman çabucak biter.
<laughs>
Niye abi?
Ben de.
Hangisinden alıyoruz o şeyi?
Boss, ke boss kesmeye gelince ama getir abi.
Olur olur.
Ben de şimdi şu crate'leri açacağım.
Bize o şeyler nasıl geldi?
Bekle bekle, videoda aç onu.
Videodayım zaten.
Ha, iyi o zaman.
Yine şey Sefa abi ifşa.
Nice you.
Yine Sefa abi ifşa.
Ben Wall of Flesh öldürdüğünüz yere doğru gidiyorum bakayım.
İki tane mi kalp çıktı ya?
İnşallah çanta düşmüştür.
Çıktı. Allah ilginç. Bunda da şey yapmak lazım ya.
Ne?
Kılıcı yapmam lazım benim. Var mı o materyallerimizi yapabileceğimiz? Jungle Grass Seed var.
Düşmüş.
Bunlar...
Summoner emblem çıktı lan bana da.
Tamam, bu kılıcı yaptım. Ee, diğer...
Bana renk
Ya sizin kesin sesiniz mi kesiliyor, ben de anlamıyorum ya.
Yok yok, buradayız.
Yok, konuşmuyoruz gibi bir şey.
Şu an bir şeyler yapıyor herkes ya. Ses çıkmıyor.
Ee, başka ne yapabilirim ben? Bunu yaptım abi, bir de şey yapacağım.
bu şeyden alayım mı ya?
Neyden?
Flamingo bineğini.
Al istiyorsan. Bir miktar hızlı.
Hızlıysa alayım.
Bunu da yapayım.
Ama daha iyisini de bulabilirsin. Queen Slime'la misal. Hadi şeyleri açsana, crate'leri.
Oo,
Biz zırh dizelim kendimize.
Çıkmadı ki.
Çıkmadı mı?
Siz nerede tuttunuz bu kadar crate'i?
Burada.
balık tuttuk da.
Burada.
Yani yarısından çoğu burada.
Tamam.
Şey kostüm olan var mı ya? Benim kafaya bak. Siz bir şey oldum.
Kafayı garip olmuş la kafan. Önceki sanki daha iyi miydi?
Aynen bunu çıkartayım.
O kafayı sen zırha mı taktın yanlışlıkla bu arada?
Yo şey tak.
Ha, iyi o zaman.
Ee, öbür tarafa tak.
Senin bir tane zırhın vardı. Onu takmaya devam et istersen.
Ha onu onu nereye koyduk? Sefa abi onu emanet vermişti, geri koydum onu.
Gel. Şurada.
Bak düzenli olmak ne kadar güzel.
Tamam.
Pat diye bulunuyor itemler.
Bak kaç tane kova var.
Şeyhun abi gel bir.
Ne oldu?
Bir dakika şurayı hazırlayayım. Bir anda yukarı çık.
At biraz daha.
Çık. <laughs>
Bunlar lag yapıyorlar. Niye o kadar attım ki şimdi?
Ben büyücüyü arayayım ya. Mana lazım bana bayağı yine.
Muramasa bulunamadı değil mi? Buldunuz mu Muramasa?
Yok, Muramasa'yı bulmadık.
Of. Yandık ama.
Phase Blade vardı bir ara. elli tane kristal topla istersen Phase Saber yap. Huu, Meteor Staff yapayım lan ben.
Aynen bak, geçenkinde onu
Oğlum ya bu ne ya? Niye villager yok şu an? Kar biyomunda.
kullanmamıştık. Oğlum hiç güzel bir şey çıkmadı ya.
Lan beni oyundan attı.
Mi?
Bana da şey çıktı ya, magic şeyi.
Mitril çıktı sadece.
Silah çıktı.
Ya şey çıkmadı mı hiç melee damage'i vurmamızı sağlayan şey?
Ba- bana çıktı.
Bana Summoner çıktı.
E, şey,
Sattın mı?
o- çekiç çıktı bana. Yo şeye koydum. Piggy bank'e koydum.
Tamam.
Vereyim.
Onu şeye koysana.
yirmi dokuz vuran şey var. P V N Hammer var.
yirmi dokuz lira. <laughs> Ben de X on iki damage çıkmış.
Neymiş?
Aa, döndüm ya. Oğlum bu villager'lar ne oldu?
Lan kulağıma bir şey oluyor şu an.
Nasıl öldü bunlar?
Tam
Oğlum.
Empress of Light'la.
He.
<laughs> Sopa geldi, hepsini dağıttı.
Kim çağırdı ya bu Empress of Light?
Ronin diye bir
Bir.
Carries çağırdı da.
Abi ya şey işte şu şifreyi herkesle paylaşmayın diyorum. Adamlar giriyorlar. İbnelik yapıyorlar, çıkıyorlar yani. Yani suç sizde tamamen.
Değil mi?
Şimdi.
Yani Ronin kardeşim çok.
Bu tabancayı nasıl geliştireceğim ben?
Ben Hollow'u bulayım da gideyim.
Hell,
Hollow mu lazımdı bana ya?
Şimdi mitril kazma.
Benim abi sen bana bir tane e, silah verdin ya, bunu nasıl geliştireceğim?
Hellstone'da.
El, Elson vardı da.
Var var. Evet, dört yüz tane ne vardı en son.
Ben buna bakayım. Hazır hard mı? Güzel de gider.
Bu ne lan? Zombi niye bu kadar büyük? Ve hasar yemiyor.
Ben de mitril kazmaya gidiyorum.
Neyse öldürdüm.
Hmm.
Ben Hollow'u bulacağım. Meteor Staff yapacağım bu sayede.
Bu uçuruyor mu lan? Arı.
Kim?
Aşırı.
Evet ama bir süre sonra yoruluyor.
Aynen. Durman gerekiyor. Beklemen gerekiyor hatta yani yere değdiğin gibi bir daha uçurmuyor. Birkaç saniye beklemen gerekiyor, öyle uçurmaya devam ediyor.
Bakalım bir.
Evet, maden kazmaya gidiyoruz en sonunda.
O arı slime'dan daha gereksiz bence, biliyor musun?
Ne yaptınız siz buraya?
Ben şimdi şu çantamı düzenleyeyim.
Ben şu Muramasa'yı bulayım da kılıcı geliştireyim.
Şey, Crimson ve Corruption yayı falan artık her neyse. İkisinden biri yayılmasın diye şey yapayım mı? Büyük delik açayım mı yine map'te?
Aman neresi?
Oo, burada çok fazla açmam lazım.
Aa, Crimson olmuş lan bizim bu kar biyomu.
Aynen.
Ciddi misin?
Tamamı. Evet.
Vay arkadaş ya.
Oraya N P C gelmez artık. Aa, büyücüyü buldum.
Çok iyi. Bu ne lan?
Şey var mı ya wormhole?
Yok. Bir... Arkadaşlar anahtar düşürelim. Az çok demeyelim, anahtar düşürelim. Hadi. Hadi güllerim hadi.
Ne anahtarı?
Anahtar, anahtar var.
Hadi kızgın güllerin içinden çıkmış adam.
Altın anahtar. Anahtar.
Oha, bu nasıl bir spawn rate? Ananı avradını. Hunharca spawn oluyorlar. Durmuyorlar. Amına koyayım, öldüm ya. İnanılmaz. Acayip spawnlanıyorlar lan bunlar.
Aynen oralar çok fena ya.
Abi durulmuyor yani. iki saniye durmuyor piçler.
Şu guide nerede ya?
Aa lan kaplumbağa. Bunu şimdi öldürelim.
Hangi kapı?
Sonra çöpe atıyorum ben.
Karlı bir ama kimse gitmiyor.
Burada benim de çok kasıyor ya. Benim bu şekilde kasıyorsa sizin kim bilir nasıldır?
Ben de niye kasmıyorum şu an?
Bende
Bizde hiçbir şey yok.
O evdeyken kasıyor bende sadece.
de hiç yok.
Aynen evdeyken işte niye kasıyor onu anlamadım.
Abi evi çok büyük yapmışsın. Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Benim oldu ya.
Kartopu
Aşırı fazla boyamış olabilirsin, bilmiyorum.
boyama değil sadece, çok fazla şey var. Chestler falan da çok fazla.
Işık mışık mı?
Işık da var. Chestler var. Onun aslında şey yapılabilirmiş yani.
Bu ne?
İşte.
İşte şatafatlı görünsün istedim.
Lan hep şu uçan tilkiye kafa atıyorum ya.
Çok şatafatlı gözüktü.
Hadi dokuz kuyruklu tilki olsa anlayacağım. Uçan tilki ne?
Dokuz kuyruklu derken sen neye gönderme yaptın şu?
Naruto'daki Kyuubi'ye.
Peki niye?
Çünkü O P bir karakter en azından Kurama.
Peki Terraria ne ilgisi var bunun?
Uçan <laughs> tilkinin ne ilgisi var peki Terraria'ya?
Ne oldu anne? Getir. Çayım bitti zaten.
Şimdi gidelim.
Versen güzel olur.
Ben ne yapıyordum? Ben bir şey yapacaktım ya. Evet, çantamı boşalttım.
Benim oda soğuk herhalde. Çay hemen soğuyor. Gerek yok.
Kıl payı öldü adam.
Ya sizi düşünüyorum. Camı açıyor şey yapıyorum anneciğim. Duman çıkmasın diye. Sonra çok tatava yapıyorsunuz. Duman çok diye.
Ben gidiyorum maden kazmaya.
Tatava yapmanızı dinlemektense düşürün daha iyi.
Traveling Merchant var mı şu anda? Gelmedi değil mi o da?
Trafik machine yok.
Hello bulursak çok mükemmel olacak benim için.
O kadar chest açtım.
Moruk ben şu an altı tane summon çıkartabiliyorum ha.
Hangi kostümle?
Spider.
Spider'la mı? Yaptın mı?
Spider. Aynen yaptım.
Nereden buldun abi şimdi korsan parçayı?
Yaptın mı?
Oğlum öncekinde yapmıştım zaten. Onu aldım işte. Öncekinden devam ediyoruz ya.
Diyorum beş dakikada nasıl hemen kastı.
Hayır oğlum.
Vallahi normalde bayağı uğraşıyorsun onu çıkar şey yapmak için.
Öncekinden devam ettiğimiz için
Allah.
Videoda da hile yapmazsın ya.
videoda oğlum hile sayılmıyor ki bunlar. Hile sayılsa yapmazdım zaten.
Şimdi kime göre abi hile, kime göre değil hile yani. Şimdi
Bana göre değil. Bana göre değilse değildir. Yani bana göre değil yani sonuç olarak.
sıkıntı yok.
Doğru, map'in şey sensin. O yüzden sana laf söyleyemeyeceğiz.
Hayır şimdi sana hayır bana söyleyin oğlum zaten de size kullandırsam hani zorla siz mesela mantık olarak hile yaptığınızı düşünebilirsiniz ama ben düşünmüyorum. Benim normalde oynama tarzım bu şekilde.
Vay be.
Lan oğlum ya ya bu ya sinirleniyorum bak, yapmayın şunu ya. Hani durduk yere adamı hayvan gibi knockback'le vuruyorum. Adam geliyor benim üstüme ışınlanıyor. Nasıl yapabiliyorsun bunu ya?
Ama senin kaplumbağalardan geldi.
Bu basit mantık ya.
Hem de iki tane.
Azıcık mantık ya. Azıcık mantık çerçevesinde oynama. Aman! Niye saniyede bir şu sıçtımın büyücüsünden doğuyor ya? Hadi normal iskelet doğsun anlayacağım da bu niye sürekli doğuyor abi?
Doğar.
Hareket edemiyorum ya.
La dünyada Hello çıkmadı mı lan? Ne oldu la?
Ya Hollow'da ne yapacaksın ki?
Soul of Light lazım bana Meteor Staff için.
O da var, vereyim mi?
Al onu istiyorsun.
Olur. Diğer map'te kasmıştık zaten. Map değiştirmek zorunda kaldık.
Aynen o, on beş tane falan var zaten. Çok fazla yok.
yirmi lazım bana.
O zaman kasacağım biraz daha.
Bir dakika, on lazım ya da bilmiyorum ki. Pixie Dust da lazım ama bana.
Kim girip çıkıyor? Şey mi, Kayra mı?
Hı.
Sensin değil mi?
Ben, ben
Başkası giremez çünkü. Ya.
Buradaki okyanusa kadar ilk defa koştum. Buraya ışınlanmıştım en son çünkü.
Bu arada hayır, on dört tane yıldız toplamışım ya oraya gidip.
Sol tarafta Hello yok lan.
Ben direkt maden madenlere indim.
Soul of Light nerede?
Madenlerde bulacaksın abi. Buzdan yapmadığımız için yolu.
Mücevher ve Soul.
Yok onda yoktur. Aldım oradan.
Yok ruh.
Ruhu yok orada.
Nerede?
Bende. Al.
Bakayım. Sağ ol. Ben bir Guide'de bir daha sorayım.
Guide geldi mi?
Vardı en son.
Oğlum hasta mı oldun lan, Allah korusun.
Sefa abi sen bize bulaştırdın hep.
Yok.
Oğlum İnternetten nasıl bulaştın ya?
Boğazıma bir şey kaçtı. Gibi bir şey anlamadım.
Sensin abi.
Tabii.
Harbi. Mikrofona öksürdüm falan.
Olabilir bak, mikrofondan geçmiş olabilir.
Ulan yanlışlıkla yeter.
Meteor staff ha. Bir tane pixie dust lazım.
Ulan yanlışlıkla.
Sadece bir tane lazım.
Bir tanecik mi?
Olması lazım.
Peki bu jungle'daki böcekler mi?
dokuz tane aldım oradan işte.
Bir tane mi lazım sadece?
Hı hı.
O zaman çıkmak çıkmayacak.
Oğlum aksesuarları birleştiremiyorum ya.
Ben bu dört kılıcı nasıl birleştiriyordum ya?
Traveling Merchant gelirse abi.
Ne istiyordum?
T P C meter. Var mı?
Madenlerde arayacağım Andrew şeyi. Hello.
Klavye gidiyor benim galiba ya.
Ne gidiyor?
Klavye. Ya abi slime'ı öldüremiyorum.
Şu dun
İnanılmaz.
dungeon'a geleyim. Sen kırmızı
Bir lazım bana ya.
Şey var ya.
kırmızı takıma geldin mi? Ceyhun.
Yok gelmiş, şimdi geldim. Bu abi ne yapıyorsun sen ya? Ay.
O bir şeyler ne ya? Böcekler ne ya? Mesela beşli beş geziyor.
Hangi böcekler?
Ne? Bir defa geliyor. Bok böceğini.
Vallahi bilmiyorum.
Öldüm öldüm tamam, vurmayın daha gençler.
Ha ondan lazım. Bundan lazım.
Ağzına sıçayım.
Ben şey bekleyeceğim yani. Traveling Merchant'ı bekliyorum ben.
Bana da lazım.
Ya sıçtımın mağarasını niye böyle yaptınız ya? Abi yeter ya. Duvar kırmaktan sıkıldım ya.
Dungeon'a doğru giderken Hello'u gördünüz mü?
Hayır. Büyük ihtimal sol tarafta. Oğlum dibimde niye?
Sol tarafın tamamına gittim, yok.
O zaman ilerisinde dungeon'ı bilmiyorum. Ya gelmeyin abi, gelmeyin artık, yeter, çıldıracağım. Abi siktir git duvarın içinden gelme üstüme. Amına koyayım, niye sıkamıyorum ben bunlara?
<laughs>
Önümde bir şey yok ki benim, niye ben sıkamıyorum bunlara?
Ne oldu lan?
Ateş edemedim adamlara ya. Aferin ya. Alacağım ya.
Sen ne arıyorsun bu dungeon'da?
Muramasa.
Muramasa.
Yardıma geldim.
Hoş.
Dungeon'a.
Hoş geldin.
Sen de mi oradasın? Oha iki bin metre var daha aramızda.
Evet.
Dinleyeceğim bir, bir habere bakıyorum ben.
Ve can basmıyor. Nasıl öldüm lan?
Engeli Bones'a ölmüşsün abi. Sinirli bir kemiğe ölmüş.
Orada şeymiş.
Kemik fırlatmış bana şerefsiz.
Ben bir dungeon'ın ilerisine bakayım, hello var mı?
Tarih,
Abi inanılmaz ya.
tarih orada. Uzun yazılılar,
Karbiyum'un da şu an
Efendim Kayra?
Crimson nereden geldi ya?
uzun yazılılar iptal olmuş. Okul açılan.
Ha, hepsi yılın sonunda olacakmış.
Okul açılan. Aha.
İyi oğlum.
Ne kadar mutlu oldunuz değil mi?
Ben tam
Yırttın oğlum daha.
Yok.
tersi. Daha kötü bence.
Niye?
O çok
Tüm
Ben ilk sınavları
çalıştı.
yıldan sorumlu olacaksın yılın sonunda.
oldum.
Vallahi ben okumuyorum gençler. Size Allah kolaylık versin.
Ben ilk sınavları oldum, sıkıntı yok. Ki olmak istemiyordum.
Ben sıramı sağ.
Çok yakındı. Arasını açtılar birazcık, güzel oldu. O yüzden her gün.
Üniversite sınavını nasıl yapacaklar acaba?
Yine şey yaparlar.
Seneye kadar devam ederse.
Ee, on ikinci sınıfın ikinci döneminden sorumlu tutmazlar yine. Muhtemelen geçen sene de öyle yaptı.
Geçen sene de öyle yaptılar ama bu seneki öğrencilerin hiçbir okula gitmedi ki doğru düzgün. Bir şey bilmiyorlar yani.
Belki de on iki direkt sormazlar. Onu
Aynen. Mantıklı.
ki sormamaları da lazım. Yani online eğitim, online eğitimdeki eğitim de ben onun
Siz kaça gidiyorsunuz?
İkimiz de on. Ama aramızda bir yaş var.
Ka- Hanginiz kaldı?
ben iki bin dörtte yok, o hazırlık okudum.
Ha. Bizim zamanımızda.
Ben atladım hazırlığı.
Oğlum hazırlık mı olur lan liseye? Üniversite mi bu?
Ya sosyal bilimlerde oluyor ya da proje okullarda oluyor.
Öyle oluyor.
Şu an.
Oo. Arkadaşlar hadi dört elden alalım şu Muramasa'yı bulalım.
Valla etraf diken kaynıyor. Öldüm direkt. Dikene bata bata öldüm.
Kenler bir tarafına mı kaçtı?
Ben de geliyorum şimdilik.
Ben Hello'u bulmam lazım. Ya ben bir, bir başka bir map'ten bir tanecik alıp geleceğim ya.
Ne alacaksın ya? Yok öyle bir dünya.
Pixie Dust.
Aa,
Hello yok iki tarafta da.
Hello.
yapacak bir şey yok.
Büyük ihtimal Underground'dan bulacağım onu da. Yani kazmam mı kazamam şu an çok fazla. Çıkacağım zaten az sonra ya.
Şu neymiş?
Bir saate iki saat.
Abi bu ne? Her yer diken amına koyayım ya. Üf, küfür edip duruyor.
Vallahi çok diken var.
Şu buz parçası ne? Buz parçasıyla açılıyor bir tane. Ya da buza benzer bir şey.
Diyeceğim ya. Bu ne amına koyayım? Her yerde diken var ya.
Değil mi? Chest'i açamıyorum.
Ya amına koy. Ya aa! Abi bir azalın, bir azalın birazcık az gelin Allah rızası için.
<laughs>
Hayvan gibi geliyorlar ya. İnsan evladı gibi gelmiyorlar. Aha aldım Muramasa'yı. Aman koyayım.
Aldın mı?
Aldım. Üç tane de gold varmış üstünde.
Muramasa değil mi?
Ya siktir git ya. <laughs> Tam, tam mirror'ı basmıştım öldüm.
Muramasa şey değil mi ya? Çok hızlı vuran.
Abi bunlar niye bu kadar güçlü ya?
Abi yok. Hem güçler hem de hayvan gibi spawn oluyorlar. İşte şey e, senin o spawner bu World'de yapılır belli yani. Şimdi ben bu kılıcı nasıl geliştiriyorum lan? Guide kardeş bir bakıversene sen bana. Crimson altar veyahut da Altar nerede? <laughs> En yakın.
Al şey.
En sağda Crimson var, bayağı büyük. Bulursun illa orada bayağı bayağı bayağı.
Gelince verirsin.
Ne abi?
Işınlanma şeyi verdim de gelince verirsin diyorum.
Ha tamam. En sağda mı?
Yukarı çıksanıza biraz. Yukarı gelsenize biraz.
Burada ne kestiniz siz ya? Ha dungeon boss'un.
Balık mı tutsam ya?
Abi sağda ha şurada diyorsunuz. Ben orada kesin öleceğim ya. Kılıcı geliştireceğim. Abi acayip bir spawn rate var yani.
P P mi istiyorsun? Gel. Gel kamçılayım seni gel.
Gel kamçılayım seni.
İstiyor mu?
Geçtim.
Oğlum. Yarasalar saldırın bak bu sefer.
Siz altar kırdınız mı hiç? Kırmadınız tabii.
Ha altar kırmadık. Ulan diyorum ben de maden niye çıkmıyor? Kır başlarım seni.
Abi ah, bugün siz bayağı bir şey havası havanızdasınız ya siz.
Kır başlarım.
O kırbaç nereden çıktı lan?
Valo Flash'ten. Çok güzel vuruyor değil mi? Kaçma buraya gel.
Ananın ki ama
Ha, bir tane de ben atmıştım sana ondan, doğru.
her şey tek atacağım ya.
Bu niye vurmuyor sana?
Bu ne biçim oyun ya?
Lan niye hepsi bir vuruyor sana bunu?
Bilmiyorum ki.
Spider Armor var değil mi üstünde?
Evet. Oğlum yaklaş.
Ben de girip şey alayım mı üstüme?
Yaklaşamıyorum ki.
Turtle Shell zırh alayım mı? Abi bu ne ya? Slime en sikimlik slime bile altmış vuruyor amına koyayım. Bu ne ya? Böyle oyun mu olur amına koyayım? Tamam Worthy Worthy de. Harbiden on veteranda oynayanlara helal olsun ya.
Nereye gittin lan?
Bir de Master oynuyorlar.
Ha, helal olsun adamlara lan.
Hele hele gittim hele. Ah, harbiden buraya mı geldin lan? <laughs>
Çıkmışsın oğlum.
Korktu abi korktu, bırak boş ver.
Şu altarları.
Lan One Piece'teki adamın üstünü koymuşlar lan oyuna. Adını unuttum.
Üstüne derken.
Korsan şey var ya, Luffy.
He biliyorum onu.
Monkey D. Luffy. Onun zırh şeyini koymuşlar. Şapkasını ve gömleğini. Kıyafetçide de var şu an. Kıyafetçide.
Sonra o şarkısını biliyor musun?
Şarkısı mı?
Lan bu şarkıyı bak her anime izleyene e, dinlettim, hiçbiri şey yapamadı.
Bilmiyorum.
Gitarla bak şunu herkese dinlettim. Anime izleyen izlemeyen herkese.
Dur lan telif yiyeceğim dur. Sakin. Hop.
<laughs>
Hey. Hey. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Hemen kapıyor lan videoyu.